Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte vlog çekeceğim. Hadi o zaman odama geçelim. <laughs> Girana. Heh, oldu. Şöyle İkra'nın kapının orada bir tane oyuncak var. Sonra böyle bir şey var.
Şunu göster.
Bu sepette
Şu.
bu var. Bunlar var.
Minik kuşu var.
Mini koca.
Yine bak dayak mı bana?
Sonra böyle şeyimiz var.
Yukarı gösterin.
Bu var.
Abla yukarı göster.
Bir dakika. Monopoly oynuyoruz. Monopoly'miz var. Sonra böyle kafeden bir şey almıştık. Sonra şöyle bir tane oyuncak var.
Ama hediye olarak.
Bu yoktu oyunda. İkra koymuş. Sonra böyle bir tane çanta var.
Yukarı, yukarı göster, yukarı.
Böyle şey var. Böyle şeyler var. Şu kromiliye bayıldım ben. Sonra bunlar var.
Abla yukarı göstersene.
Şunun içinde benim kulaklığım var.
Abla.
Heh.
Şunu göster.
Göstereceğim yukarı. Sonra göstereyim.
Göster benim yukarıdaki şeyi.
Böyle bir tane defterim var. Sonra bir sürü okuma kitap var.
Şunu göster, şunu.
Böyle var.
Ya, ya şunu göster.
Böyle. Tamam. Bekle. Sonra bunlar var. Şu, şu benim resmim. Bu da İkra'nın resmi. Bu da benim resmim.
Yok.
Şuna bakın İkra'ya. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst katta böyle bir şey. Böyle yukarıda oyuncaklarımız.
Bir de böyle bir ışığımız var. Böyle bir ışığımız var.
Işık. <laughs> Tamam. Bir de böyle bir şeyimiz var. Bu zıplama gibi bir şey. Ben buraya şapkamı koydum. Şöylerimi koydum. Ee, şimdi şu ikisinin, şu üçünün ikisinin için bir tanesinde böyle çantalar var.
Aa.
İkincisinde de benim kulaklıklarım var.
Çiçek.
Bir sürü kulaklığım var. Dört tane. Hepsi kulaklık. Ve yatağım. Ve ikra ve ben.